Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Canpolat yaptığı saha gezileri kapsamında Süleymaniye Mahalle sakinleriyle bir araya geldi. Hizmetlerinden ötürü vatandaşlardan takdir gören Başkan Canpolat, Haliliye'mizin her mahallesinin olduğu gibi Süleymaniye Mahallesi'nde de doğalgaz, asfalt, semt pazarı, park ve birçok faaliyetle projelerimiz ilerliyor dedi.
Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Canpolat mahalle ziyaretlerini sürdürüyor.
Siz de hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Yaptığı saha gezileriyle kırsal ve merkez ayrımı yapmadan mahallelerdeki çalışmaları yerinde inceleyen Başkan Mehmet Canpolat, Süleymaniye mahalle sakinleriyle bir araya geldi.
Esnafımızın, muhtarlarımızın sizlerin yanında oluyoruz.
Meclis üyeleri, mahalle muhtarı ve mahalle sakinlerinin yer aldığı toplantı ile talepleri yerinde dinleyen Başkan Mehmet Canpolat,
Geçtiğimiz günlerde de Kuşçuoğlu Camisi. Ekibim burada.
Süleymaniye'de yürütülen hizmetlerle ilgili değerlendirmede bulundu.
Bütün ilgili sizlere bilgi verelim. Hem de yeni talepleriniz varsa bunları burada alalım. Hemen talimatlandıralım veya çözümüyle ilgili
Haliliye'nin tüm mahallelerine eşit hizmet götürdüklerini ifade eden Başkan Mehmet Canpolat,
diye bugün buradayız, yanınızdayız, emrinizdeyiz. Sizlere
Haliliye'mizin her mahallesinin olduğu gibi Süleymaniye Mahallesi'nin de doğalgaz, asfalt, semt pazarı, park, bahçe ve birçok faaliyetle projelerimiz ilerliyor dedi.
içerisindeyiz. Çok şükür bugüne kadar güzel işler oldu, güzel şeyler yaptık. Ama daha güzel şeyler yapacağız, daha büyük işler yapacağız. Ama hep birlikte yapacağız. Sonuçta birlikten kuvvet doğar. Rabbim de bunu emrediyor. Bu mahiyetle
Arkadaş 6. ay 23'ünde geldi kazdı orayı.
Evet. Her zaman olduğu gibi yine vatandaşlarımızla iç içeyiz, beraberiz. Bugün de burada Süleymaniye mahallemizdeyiz. Çok değerli meclis üyelerimiz, hakeza muhtarımız, Berfrat Dernek Başkanımız.